Celal Bey ifadesinde sizi suçlamış.
Öyleymiş. Halbuki polis olay günü kendisini cinayetin işlendiği yerde buldu. Cinayet aleti de yanındaydı. Parmak izleri üstündeydi. Dışarıda olması tam bir mucize.
Avukatı çok iyi.
Görüyorum.
Ya da arkası sağlam. Zamanla her şey ortaya çıkacak. Ben sabırlı bir adamım. Şimdi söyleyin bana. Bu Mehmet İnce kim? Maraşlı. Ne diyorsun?
Ben öldü diye biliyorum.
Öldü de niye öldü? Nasıl öldü? Kim öldürdü?
Niye ve nasılını bilmiyorum açıkçası ama kim öldürdü kısmında arkadaş size yardımcı olabilir gibi geliyor.
Savcı Bey. Beyefendi istihbaratçı. Mehmet İnce üzerine de çalışmaları var zaten. Mahur Türel'e yalan söyleyip evin içine kadar girebilmiş biri. Bu soruların muhatabı ben değilim.
Savcı Bey, arkadaşın yakın zamanda Türellerin şirketten çökmüşlüğü de var.
Kanıtınız var mı? Nereden uyduruyorsunuz böyle şeyleri? Yok uyuşturucu işi yapıyormuşum falan filan. Komik iddialar.
Güzel, güzel. Dökülün, güzel.
Sayın savcım, sizin derdiniz tam olarak nedir? Ben anlamadım. Soru sormak mı? Milleti birbirine düşürmek mi?
Benim tek bir derdim var avukat hanım. O da gerçeklerin ortaya çıkması. Mehmet İnce'nin yaşayıp yaşamadığını öğrenmek. Yaşıyorsa nerede olduğunu öğrenmek. Bütün bunların arkasında o mu var? Saldırıya uğradıktan sonra intikam mı almak istiyor, nedir? Ben bunları merak ediyorum. Ve her sorumda nedense beni bu ikisine çıkartıyor.
Ben elimden gelen yardımı yapmaya hazırım.
Peki. Savcı Bey, Savaş Bey diyorlar ki koruma sayınızı arttırın diyorlar. Zira kendisinin savcılara özel bir zaafı var da.
Bakın beni iyi dinleyin. Ben devletin savcısıyım. Öyle mafyaymış, istihbaratmış falan ben anlamam. Benim kimseden korkum yok. Her ikiniz de hak ettiğiniz yere hapishaneye gireceksiniz. Bunu bilin. Şimdi gidebilirsiniz.
Dışarı çıkmış olmana ne kadar sevindim anlatamam.
Bir kere bile ziyaretime gelmedin. Çok kırıldım sana.
Telafi ederiz.
Edeceğiz. Daha yeni başlıyoruz Savaş kardeş.
Şu aksanına bayılıyorum Maraşlı.
Ben seni bayıltacağım zaten. Merak etme sen.